Dünyamız. Aşağıda yoğun bir hayat döngüsü devam etmekte. Sıradan insanlar sıradan problemlerinden dolayı öfkelidir. Yukarıda bambaşka bir döngü var. İnsanoğlu için ölümcül şartlara sahip korkunç bir döngü. Ama büyüleyici güzelliği nedeniyle eşsiz bir döngü. İşte burası uzay. Eski insanlar ayı kendilerine çok yakın olan bir komşu gezegen zannederlerdi. Fakat Ay ve Dünya arasındaki mesafeye Güneş sistemimizdeki bütün gezegenler sığabilir. Peki Ay nasıl oluştu? En çok kabul gören teoriye göre 4.52 milyar yıl önce Theia isimli bir gezegen Dünya'ya çarptı ve uzaya saçılan dev bir kaya parçası Dünya'nın yörüngesinde kalarak bugünkü Ay oldu. Bu teori Ay ile Dünya yüzeyinin aynı maddelerden oluşmasına dayanmaktadır ve bu çarpışma sonucu Dünyanın ekseni 23,5 derece eğilmiştir ki böylelikle mevsimler yaşanır. Eğer bir eğim bir derece bile farklı olsaydı elverişsiz iklim şartları nedeniyle dünyada hayat olmazdı. Güneşin çapı ayın çapının 400 katı iken dünyaya olan mesafesi ayın mesafesinden 400 kat uzundur. Bu yüzden ikisi de dünyadan bakıldığında aynı boyutta gözükür ve güneş tutulması mümkün olur. Ay yüzeyinden dünyaya bir bakış. Mars yüzeyinden dünyaya bir bakış. Satürn'ün buz kristallerinden oluşan halkasından dünyaya bir bakış. Bugüne kadar sevdiğiniz herkes ve her şey milyarlarca kilometre uzaktaki şu mavi noktanın üzerinde. Dünyamız Güneş'e kıyasla çok küçüktür. Güneş. Güneş'te bilinen en büyük yıldız olan Uy Scuti'ye kıyasla çok küçüktür. Uy Scuti tahmini olarak Güneş'in 5 milyar katı büyüklüğünde.
Bu dev yıldız Samanyolu galaksisinde bir nokta gibi kalır ve galaksimizde 400 milyar civarında yıldız var. Biz Samanyolu galaksisinin sakinleriyiz. Geceleri gökyüzünde gördüğümüz bütün yıldızlar aslında aşağıdaki kırmızı daireden ibaret. Fakat gözlenebilir evrende galaksimiz gibi en az 100 milyar galaksi var. Samanyolu galaksisinin bazı diğer galaksilerle kıyaslanması. Dünyamıza milyarlarca ışık yılı mesafedeki galaksilerin fotoğraflarına baktığımızda milyarlarca yıl öncesine ait geçmişlerini görüyoruz. Çünkü görüntülerinin, ışıklarının bize ulaşması milyarlarca yıl sürdü. Evrende dünyadaki tüm sahillerin, tüm kum tanelerin toplamından daha fazla yıldız ve gezegen mevcut. Ancak bu zenginliğe ve çeşitliliğe rağmen hala insan benzeri akıllı bir uzaylı yaşantısına rastlanılamadı. Peki rastlanılacak mı?